Şu an başladı. Haydi bakalım, o zaman geçiyoruz. Ben şimdi ekran yakalamaya kapatıyorum. Bir de şey ekran yakalamaya kapatıyorum. Size oyunu yansıtacağım. Geldi mi ekran şu an? Yok, gelmedi direkt. Niye? Ve sol niye gelmedi? Oyun yakalamaya. Tam ekrandan. Plandaki pencere ve sol. Direkt yakaladım. Yakalayacak mı? Yok, yakalamadı. Direkt ben size ekran vereceğim direkt. Direkt verdim, şöyle geçeceğiz. Ekranda bir kasma gibi bir şeyler vardır. Çözemedim, neyse. Geçeceğim şimdi. Hı. Ya of, niye bu böyle kasıp duruyor? Hadi geç. Heh, geçtim. F on bir. Şimdi English diyor. English'i seç diyor. Bu arada yayında geldi mi? Geldim ekranda. Ha. Ha, şu an gelmiş. Ee, burada English'ı seçin. Biraz sesini kısıyorum şuradan. Çünkü kıstım. Bu arada sesini kısıyorum iyice. Enter. Tamamdır. Tamamdır. Açtım şu an. Tamamdır. Game Boy'um yok benim. Game Boy gerektiriyor galiba. O bilgisayar. Yoshi'nin oyunuymuş bu, pardon. Yes. Nintendo. <laughs> Direkt Nintendo çıktı. <laughs> Neyse, siz şey yaparsınız. Tam ekran yapamam. Yoshi'nin oyunuymuş zaten. Yoshi'nin kitabı. Yoshi'nin oyunuymuş. Bu yayını da arkada izleyelim ki. Bakın nasıl oluyor. Language.
Ben bunu ekran ayarlardan ekranı tam ekran yapabiliyor muyum? Video full screen diyor. Auto full screen. Full screen yapamıyorum bak. Hmm, iki x yapsak. Aa, iki x çok küçük oluyor, pardon. bir x var. Aa, bir x yapsam bile küçülüyor. Dur. Emülatör. dört x yapsam, dört x olsa bu kadar oluyor. Bak, ha tamam oldu işte. Options, video, um, full screen altı yüz kırk sekiz oluyormuş. Oh, böyle direkt oluyormuş direkt. Şöyle deniyoruz da. Olmadı. Cancel. Ya oyundan attı işte. Demin bir sorun oldu. Ya ne güzel ilerliyorduk ya. Uf. Dur ya. Uf, niye böyle oldun sen? Arkadaşlar durun. Heh. Visual Studio açtı direkt. Ya niye böyle oldum? Heh. Kaçıncı açışı? Lan bug'a girdi. Yanıt verilmiyor. <laughs> Ya resmen şok olduk. Bak açılmaya devam ediyor. Uf, açılma. Kaç kere bastıysak ona. Bak kafayı yedi şu an. <laughs> Açılmıyor. Kapatıldı. Neyse böyle oynayalım. Bunun sesi, sesi nerede? Bunun sesini kısmamız lazım. Sound. Ses, dur bakayım.
Çalamadım. Bu hikayeli miymiş lan? Bu ne ya? Nintendo Switch gibi mi? İlk oyunu beğenmedim gibi. Dur. Bu oyunu beğenmedim. Nintendo Switch'in gibi tarzı bir oyun da aslında. Pım dedim direkt. Başka oyun açacağız. Ya ne oldum ya? Yayın açınca böyle oluyor. Hı. Game Advance Mario, Mario Adventure tutacağım. Bunu açsın. Direkt başka oyun açıyor. Şu an heh. Mario'nun Adventure oyunu Nintendo'da. Büyüttüm, büyütemedim galiba. Küçük background. Heh, büyüdü şu an. Yoshi'nin bir Enter'ı. Nintendo.
Choose a game.
Yoshi Island, Mario Bros. Mario, Mario Bros.
Mario Brothers.
Master. Lan bu ne? Nasıl atlayacağız? Allah geliyorlar. Nasıl? Z Z Z Z. Lan Z de zıplamaymış.
Mamma mia!
Lan ne yapacağım tahminim? P. Lan bu ne ya? Ne saçma sapan bir oyun. Hayır, hayır. Anneciğim bu ne lan? Nasıl bir oyun yapmışlarsa.
Oh, mamma mia!
Bu ne ya? Ne saçma sapansın. Değiştir. Başka oyun bakacağım. Mario Kart var, Mario Advance. Mario Kart oynayalım haydi o zaman. Farklı olsun. Yarışalım. Mario Kart Time. Mario Kart beş yüzüncü. Şimdi rastgele olsun. Rastgele olsun. Z yapıyoruz. Aa, Crash geldi. Şey geldi. Jumbo. Bu da rastgele yapalım. Direkt şunu seç gitsin. Aa, R T R gerçekten çok kısa. Nasıl yürüyoruz? Geçeceğim ben sizi geçeceğim. Şu an beşinciyim. Ama ben yarışlarda kötüyüm ki. İlk üçe girmem lazım. Yol değiştirmeliyiz. Dört tane. Hadi hadi hadi. Yes, birinci oldum. Yes. Ya şunu tamamlayayım, birinci oldum. Tek. Here we go diyor bir de. Aa, üçüncüye düştüm. Üçüncü oldum. Üçüncü oldum. Yoshi üçüncü. Helal olsun. Güzel değil mi ya yarış?
İkinci yarış başlıyor. Haydi bakalım. Bunda kaçıncı olacağız? Yine birinci. Şu an ikinciyim. Aldım da karışık bu arada. Hadi birincilik deneyelim. Şu an birinci olarak ilerledik. Bir de pixel art'tan yapmışlar ya, çok değişik. O ikinciye çıktım. Üçüncü şu an. Resmen üçüncüyüm. Şunu geçmem lazım. Resmen alacağız. Hadi almamız lazım şey. Yes, birinciyim. Yes. Helal. Birinci oldum. Yoshi birinci yine. Güzel değil mi oyun bu arada? Birinci olmamız lazım haydi. Taktiği anladık. Bak Mario Kart'ta bile birinci oluyorsan aksine gelirsen. Yani nereden gideceğim? Beşinci oldum. Hı. Ya bunda şanssızlık oldu. Resmen yedinci oldum. Küçük Sıkıntı var.
Kardeş yok, birinciyim şu anda. Birinci olmaktan çıkartayım. Altıncı direkt oldu. Altıncı yetişmem lazım. Ya yedinci oldum bu sefer. Ama niye böyle oluyor böyle? Nintendo oyun oldu. Bu sefer kötü oldu. Sonuncu oldum, geçmiş olsun. bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi bir daha oynayayım olayım. Bu da birinci olmam lazım. Evet, alacağız, almamız lazım. üç. Helal. Dörtte yakalasam yeter ya.
Neredeyim son? Altıncıyım şu an. Donkey Kong değil mi? Evet, Donkey Kong şu an. Deminki. Donkey Kong seni geçeceğim merak etme. Dur bir şey düştü. Dur. Bir dakika. Bir. Şu birisini geçeceğim. Geçtim birinciyim, yes. Çok haksızlık yapmam lazım. Hayır ya. Hadi yes. Birinciyim. Başardım bak. Helal zor olsundur. Yayına gelen gelsin. <laughs> Yoshi yine birinci. <laughs> Helal, birinciyiz. Hadi bakalım, devam. Alev Helal var burada. Dikkat etmemiz lazım. Allah. Şans bana gülmeyecek gibi. Buradan geliyorlar. Dört Şuradan seçelim. Bu da kolay geçilir. Üç tane. Nasıl vermem. Son dakika vermem. Yes. üçte üç. Evet. Lan resmen Yoshi önde gidiyor. Şuna şaşırdım. Ben bunu kaydedeyim bari. Save Games. Shift Shift F'ye oyunda kaydediliyor bu arada. Kaydettim mi? Save Save Game. Ha, kaydetmişim. Burada. Birinciyim. Yes. Birinci oldum. Güzel bir oyundu gerçekten. Helal. Hepsini bak tek attım. Resmen. Yayın tekrardan bile gelse bile tek attım hepsini. Paylaşırım o anı. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Başka oyun açayım mı yoksa yayınımız kaç dakika olmuş bu? Bu arada yirmi üç dakikada bir yayındayız. O zaman burada yayını sonlandırıyorum. Yayına katılanlara teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi Mario Kart oynadık Nintendo Switch'te. Yani Nintendo Switch'in eski sürümlerinde bu arada. Güzel, güzeldi gerçekten. Yani yayına katılanlara teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.